TMO fındığı üreticilerden 26 liradan almıştı biliyorsunuz.
26-27 bazında.
Evet. Şu anda 39 liradan satıyor. Bir esnaf olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz fındık tüccarı olarak?
Ya fındık tüccarı ne yapabilir bu konuda? Bir şey yapamıyor. Anca müşterisiyle irtibatlı olacak veya fiyatını yani devlet ne şekilde açıklıyor veya niye açıklıyor? Ya onu neye göre açıklıyor? Bize o fiyatı vermiyorlar esnaf olarak. Ne bileyim bir çelişkide kalıyoruz. Yani bir şey yok. İktisatlı yani güzel bir iletişim yok veya fiyat istikrarı yok. Esnafı düşünen yok. Tabii ki maliyetler belli. Eskisi gibi değil artık. Birçok şey değişti. Fiyatlar ona göre belirlemek gerekiyor. Yani bu maliyetleri hesaplayıp ona göre fiyat çıkarmak gerekiyor. Ama burada kimi suçlamak lazım o da belli değil. Çünkü ortada çok değişik fiyatlar veya şeyler giriyor artık konuşulamayacak kadar. Yani politika giriyor, bir şeyler giriyor araya. O yüzden çok fazla bu detaylara girmekte sakıncalı görüyorum.
Bu bizim belirleyebileceğimiz bir şey değil. Bu arz talep dengesiyle belirlenen bir fiyat var Türkiye'de. Yani sonuçta biz bunun nihai alıcısı yurt dışı. Biz bunun %80'ini yurt dışına satıyoruz. Yani yurt dışında bunun bir fiyatı var. Yurt dışındaki arz talep dengesine göre fiyat belirleniyor. Ona göre satılıyor. Yani köylünün burada tutabileceği şey sadece malını değerli satmak için bir nebze daha bekleyebilir. Yani emanete bırakmayabilir. Şu anki gördüğümüze göre de hiçbir üreticimizin uygun koşullu bekletmeye dair bir yatırımı yok. Sadece fındık para etsin istiyorlar.
Normal 26 liraya aldığı zaman fındık 3 doların üzerindeydi.
Yani.
Bugün gene 3 dolar gibi. Ha, parakende piyasada çiftçiden 36 lira 35 lira gibi alınıyor şu anda fındık ama ilerleyen zamanlarda 37-37,5 liraya serbest piyasadan fındık alınacaktır. 26 liraya fındık alındığı zaman dolar 8.300 8.350 gibiydi. Devlet iyi paraya alıyordu. Şimdi gene iyi paraya satıyor. Böyle alması, öyle alıp böyle satması her zaman iyidir. Neden iyidir? En azından önümüzdeki yıl çiftçi fındığını en kötü 35 liraya satacak demektir yani. Devlet de büyük ihtimalle 38-40 lira arası çiftçiden alacaktır. Güzel yani. Çiftçi için, piyasa için çok güzel bir sonuç.
Vereceğim, üçkağıtçı onlar. TMO 26 liradan aldı, 39 liradan satıyor, kar ediyor değil mi? Ne, kimin faydası var bunda?
Tüccar vatandaştan, fakirden aldı fındığı 26 liraya, 25 liraya. Şimdi 35-36 liraya satıyor.
Ya şu memlekette salatanın olmuş 36 lira. Yani çok bir değerlendirmeye gerek yok. Hesap ortada, mal ortada, mülk ortada. Yapacak da bir şey yok. Şu memleketin tek geçim kaynağı fındık.
Fındığın da ne kadar tekelleşti artık. Tekel oluyor galiba bu. Tekel bir kişinin elinde belirleniyor bir fiyat. Yapacak da bir şey yok yani. Yani normal görüyorum artık yani. Kimi kime dumduma gidiyor memleket. Yani düşünün, bir yağ almaya gidiyorsunuz, indirim nerede ona bakmaya çalışıyorsunuz yani. Niye? Ötekisi 120 lira, bu 90 küsür lira olmuş da indirim yapacak devlet de yağ alalım diye. Artık bir şey demeye gerek yok yani.